Size merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz varlık felsefesi. Hemen sorusuna bakalım. Parçaya dayanılarak felsefenin varlık karşısındaki tavrına ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Parçayı okuyalım. Canlılar dünyası, hayvanlar dünyası gibi deyimler, bilimler söz konusu olduğunda daha çok duyarız. Çünkü bilimler çeşitli dallara ayrılarak dünyayı belirli yönleriyle ve parçalayarak ele alırlar. Ne diyor burada? Bilimler varlıkları parçalayarak ele alır diyor. Hatta şunu kırmızıya geçelim. Buna karşılık felsefe, varlık felsefesi gerektiğinde özel bilimlerin verilerinden de yararlanarak varlığa ilişkin geniş kapsamlı ve kuşatıcı bir yorum oluşturmaya çabalar. Şimdi filozof Nicolai Hartmann'ın yaptığı gibi varlıklar kendi aralarında bazı temel niteliklerine göre farklı sefirlere yani katmanlara ayırdığı durumda bile dünyaya ilişkin sunduğu görüş genel tutarlı ve kapsayıcı bir görüştür. Arkadaşlar şıkları inmeden önce ne diyordu? Bilim parçalayarak, felsefe ise bir bütün olarak ele alır diyordu. Ben burada ne arayacağım yani? Parça, bir bütün olarak şıkkını arayacağım. Varlığın yaklaşımı, varlığa yaklaşımı parçacıdır, felsefenin değil arkadaşlar, bilimindir. Nesnel ve deneysel yöntemler kullanılmıştır. Bununla ilgili nesnel bir yön kullanılmıştır demiyor. Varlığı bir bütün olarak anlamaya çalışmıştır. Evet. Ne demiştik? Biz kırmızıya çizdiğim yerde varlığı geniş ve kapsamlı kuşatıcı bir yorum bakış açısı oluşturmaya çabalar diyor. Cevap C o yüzden. Eleştiri diye bir şey dememiş. Aklı, aklı temel olan, akla dayalı bir disiplinde demiş arkadaşlar. Arkadaşlar tüm konuların sorularını oynatma listemizden bulabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.